Herkese iyi pazarlar arkadaşlar. İzmir ikinci altılısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında Oğuz Eren'le sekiz numaralı Born with Grace'ten iyi bir yarış bekliyorum. Dikkat diyorum. altı numaralı Caster Fairy, dokuz numaralı Kızıl Gölge ve iki numaralı Gel Kızım daha sonraki ihtimaller olacak. Altının ikinci ayağında üç numaralı Çatalkaya ve yedi numaralı Speedy King arasında geçmesini bekliyorum. Yaklaşık yüz yetmiş beş gündür ara veren on numaralı No Heart'ın hazırlıkları çok güzel. Dikkat diyorum. bir numaralı Cash is King ve sekiz numaralı Febris yeri olan arkadaşlara önereceğim şanslı isimler. Altının üçüncü ayağında iki numaralı Kızım Utkun ve dört numaralı Queen Arya, bir numaralı Diamond of Bodrum, kim hata yapmazsa o kazanacak. Altının dördüncü ayağında iki numaralı Dünderzade ve Ekürü destekli dört numaralı Kardeşcan yeterli gözüküyor. Altının beşinci ayağında dört numaralı Snow Crusher, altı numaralı Eastern Express birlikte değerlendirelim. Altının son ayağında iki numaralı Baskın Soyu banko olarak önereceğim. Hepinize bol şanslar diliyorum.